Selam arkadaşlar. Bugün tipimden de görmüş olduğunuz üzere oldukça heyecanlıyım. Çünkü bu videoda sizlere önemli bir haberi paylaşmak için e, videoyu çekiyorum. Almanya'ya yerleşiyorum. Woo! Alkış, kıyamet, konfetiler. <laughs> Evet, e, bir süre önce Almanya'ya geldim. Şu anda Almanya'nın Hildesheim şehrinde alışık olmadığımız bir biçimde güneşli ve e, sıcak bir günde sizlere bu videoyu çekiyorum. E, yaklaşık bir, bir hafta on gün önce buraya geldim. Tabii bu süreçte sosyal medyadan, özellikle Instagram'dan birçok paylaşımlar yapıyorum. Hatta ilk, ilk gelmeden önce bu arada hani sosyal medyada hiçbir şekilde duyurmadım. Tamamen sürpriz oldu size. O yüzden hatta bir e, şey paylaşmıştım. Şu an yan tarafa geldim. Bir anket paylaşmıştım. E, nereye gidiyorum diye. E, Porte, Portekiz'de bir e, gezideydim. E, bir öğrenci topluluğunun etkinliğindeydim. Oradan buraya geliyordum ve sordum nereye gidiyorum diye. Almanya e, yüzde otuz, İngiltere yüzde on, Polonya yüzde otuz, Türkiye yüzde yirmi dokuz oy aldı. <laughs> Yani gerçekten herkesin kafası karışmış ve hani çok gezdiğim için, çok farklı ülkelere gittiğim için son dönemde birkaç ülke dolaştım. E, o yüzden tahmin edemediniz siz de haklı olarak. Ve Almanya'ya geldim arkadaşlar. Hildesheim Üniversitesi, Universität Hildesheim'da veri analitiği alanında yüksek lisansa başladım. Hatta şöyle öğrenci kartımı aldım. Numaram gözükmeyecek şekilde şöyle göstereyim. Öğrenci kartımı da aldım. Bu kartla beraber e, gerçekten güzel haber. Öğrenci kartımı da aldım. Bu kartla beraber e, gerçekten güzel haber e, ve ben biliyorsunuz ne kadar gezmeyi sevdiğimi e, Traveler yazmıştım e, hesap profilime. Bu semester ticket sayesinde, yani dönemlik bilet sayesinde Almanya'da geniş bir bölgede toplu taşımayı, yani tren, şehirler arası ulaşımı e, kullanabiliyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde ve bu mükemmel bir haber benim için. E, şu an harita yan tarafa geldi hatta. E, sol tarafta en, e, en e, uç köşede e, Münster görüyorum. Üst tarafta işte Hamburg'a kadar, o Bremen, e, büyük şehirleri sayacak olursak Göttingen, e, Hannover gibi e, birçok şehre bu bilet sayesinde tamamen ücretsiz bir şekilde e, gidebileceğim. Hatta şimdiden Hannover'e bile gittim. E, ufak bir Hannover gezim oldu. E, bunları tabii kaçırmak istemiyorsanız Instagram'ı e, da bu içerikleri paylaşıyorum. Gezdiğim yerleri sürekli Instagram biraz daha aktif kullanıyorum tabii ki buraya göre. E, ama buraya da önümüzdeki dönemde içerikler, yani şimdi yine e, Polonya'da yaşam içeriklerinin yanı sıra, Polonya'da Erasmus içeriklerinin yanı sıra tabii ki Almanya'ya artık e, yerleştiğim için, burada yaşamaya başlayacağım için Almanya'da yaşam, e, Almanya'da e, sizlerle paylaşmak istediğim, ilginç gördüğüm şeyler, geziler, e, ne bileyim şehir turları, oda turu, ev turu, ne istiyorsanız artık e, her şeyi çekeceğim <laughs> arkadaşlar. Hatta e, şimdiden aşağı yorumlara e, sorularınızı toplayın, toplayayım e, ve bu sorularla da bir video çekelim. Ne dersiniz? Bence e, güzel olur. Çünkü zaten Instagram'dan da çok fazla soru geldi. Yani özellikle Instagram'da Almanya'ya yerleştiğim, Almanya'ya taşındım, Almanya'da okumaya başlayacağımı duyurduğum anda D M kutum patladı arkadaşlar. Evet. Yani e, mesajlarınıza yetişemedim. E, ki son dönemde de zaten işte bu yüksek lisans başvurusu, kabul, işte biliyorsunuz e, belge süreçleri, vize, şu bu e, muhabbetli ev bulma falan derken gerçekten e, kafayı yemiş durumdaydım. Bir yandan da geziyorum. E, hangi birine vakit ayıracağım? Hepsine vakit ayırmaya çalıştım. Yani insan isteyince her şeyi yapıyor. Bu da bunun bir ispatı arkadaşlar. E, gün yirmi dört saat. Buradan size bir motivasyon içerikli bir video da olsun aynı zamanda. Yani ben e, zamanım yok, işte e, doluyum, vaktim yok. E, gerçi aynı eş anlamı oldu. E, zamanım yok, işte e, vakit ayıramıyorum gibi şeylere ben çok inanmıyorum. İnsan isteyince her şeye vakit ayırabiliyor. Her şeyi de aynı anda yapabiliyor e, diye düşünüyorum. E, neyse, sonuç olarak aşağıya e, bu Almanya sürecimle ilgili ev bulma olabilir, yüksek lisans olabilir. Ne merak ediyorsanız e, Almanya'da yaşamla ilgili e, bütün sorularınızı bekliyorum. Bu sorulardan ayrıca bir video yapacağım. E, bunu da şimdiden haberini vermiş olayım. E, bu video çok uzun tutmayacağım bu arada. Kısa bir video olacak. E, belki ufak bir, hava o kadar güzel ki ufak bir e, Hildesheim turu e, yapabiliriz. Videonun sonlarına doğru onu da e, bekleyin diyorum. Sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, ben buraya gelmeden önce işte okula kaydımı yaptırdım, belgelerimi gönderdim, kayıt işlemlerim tamamlandı. E, o sırada bir Portekiz e, gezim oldu. Onu da Instagram'dan takip edenler zaten izlemiştir, storyleri görmüştür. Orada güzel eğlenip gezdikten sonra buraya e, doğru yola çıktım. Ve buradaki e, evde, şu anda kaldığım ev paylaşımlı bir evde kalıyorum. E, iki ev arkadaşım var. İkisi de Alman ve e, gerçekten bana aşırı derecede yardım ediyorlar. Her konuda çok destekler. Yani buradan eğer izliyorsa e, Lucy'ye, özellikle Lucy ve e, Evelin'e buradan kalplerimi yolluyorum. Çünkü geldim buraya arkadaşlar, hani şey derler ya işte Almanlar soğuk, e, ırkçı e, gibi önyargılar vardır bizim milletimizde, yani Türkiye'de en azından bu şekilde e, düşünüyor çoğu insan. Fakat buraya geldim, yani e, kız beni Tren istasyonundan aldı ve saat beş altı gibi geldim. Ge-, yani sabaha karşı. E, o saatte uyum, hani kalkıp sonuçta o saatte uyuyabilirdi. Ben eve yürüyerek de girebilirdim. Google Maps diye bir şey var değil mi? Ama kız geldi. Yani, e, gerçekten büyük bir kibarlık göstererek beni aldı. E, eve getirdi, evi gezdirdi. Evdeki bütün işte ne varsa, çamaşır bulaşık makinesinden tutun ne kadar evde eşya varsa hepsini nasıl, e, kullanılacağını, işte çöplerin nasıl atılacağını, evin kurallarının ne olduğunu. E, mesela bir bilgi, ondan sonra burada tamamen, e, ses yapmak yasak arkadaşlar. E, insanları rahatsız etmemeniz gerekiyor apartmanda. Tabii ki bu hani genel bir görgü kuralı ama burada, e, bir kural olarak da aklınızda mutlaka <laughs> bulunması gereken, aksi takdirde, e, komşularınız sizi uyarabileceği bir durum söz konusu. E, onun haricinde işte evde, e, önceki, benden önce kalan, e, kızdan kalan yiyecekler vardı. Onları da, e, istediğin gibi kullanabilirsin. Evde ne kadar yemek, yeme, yiyecek, içecek veya işte makine varsa hepsini dilediğin gibi kullanabilirsin dediler. E, ve daha sonra gittiler. <laughs> Şöyle, e, şansıma, yani şans mı denir, şanssızlık mı denir bilmiyorum. Nasıl değerlendirirseniz. E, iki ev arkadaşım, e, dediğim gibi Lucy ve Evelyn. E, ikisi de Alman. Bir tanesi Hannoverli, bir tanesi de Braunschweig, e, sanırsam. E, ikisi de, birisi işte gezi, e, gezmeye gitti Yunanistan'a. Diğeri de ailesinin yanına gitti. İkisi de yoklar. E, on gündür, yaklaşık on gündür falan evde yalnızım. Ben de bu on günde, e, işte şehri keşfetme, okulu, okulu, okula, okulu keşfetme, e, ve alışma süreci yaşadım. E, gerçekten şimdilik her şey çok yolunda gidiyor. Özellikle Instagram'dan, e, destek, sevgi mesajlarınız, hayırlısı olsun veya işte, e, başarılar dilerim gibi güzel mesajlarınızı alıyorum. Gerçekten, e, story'e gelen yorumlar da, e, etkileşimler de çok yükseldi. Buraya geldiğimden beri nedense ciddi bir biçimde artmış durumda. E, hepinize çok, e, teşekkür ederim. Çok sevgilerimi, kalplerimi şöyle, e, yolluyorum. E, yani umarım güzel, e, olur. Şimdilik her şey yolunda. Kısa bir süre sonra bir İstanbul'a tekrar dönmem gerekecek. Çünkü, e, çok gezdiğim için yanımda bilgisayarımı taşıyamadım o gezdiğim yerlerde. Buraya geldim bilgisayarsız, doğru düzgün eşyasız, sadece bir sırt çantasıyla geldim. Bir yandan öyle olunca da İstanbul'a geri dönmem, e, gerekecek yakın bir zamanda. E, öncelikle şehirle ilgili olarak, e, ilk izlenimlerimi paylaşayım. Daha sonra da okulla ilgili neler düşündüğümü anlatacağım kısaca. Şimdi Hildesheim Almanya'nın, e, küçük bir şehri. Bunu zaten gelmeden önce de bilincindeydim. Aslında yüksek lisans sürecinde neler olduğunu, e, tabii ki hepsini ayrı video yapacağım. Okulla ilgili ayrı video yapacağım. Okula götüreceğim bir gün sizi. Bunların hepsini yapacağız. Yani rahat olun. Öncelikle bir, e, geriye yaslanın ve videoları, içerikleri bekleyin diyorum. E, şimdi yüz bin nüfusa sahip aşağı yukarı bir şehir. Yani İstanbul'un <laughs> İstanbul'un kaçta biri oluyor? iki, yirmi, yirmi desen iki yüzde biri falan. İstanbul'un iki yüzde biri, evet. Biraz söyleyince böyle şey oldu. E, garip geldi ama evet öyle. E, ama Hannover e, var buraya yakın. Hannover, Almancası Hannover galiba, tam nasıl okunduğunu bilmiyorum. Türkler Hannover diyor. E, o e, Hannover diye yarım saat mesafede de büyük bir şehre yakın. E, Hannover'in nüfusu da yaklaşık beş yüz bin. Ama tabii ki bu rakamlar biraz komik kalıyor yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlere göre. E, dolayısıyla tabii burada e, bazı endişelerim var. Yani burada e, sıkılır mıyım, işte daha büyük bir şehre mi gitmeliydim gibi endişelerim var. E, buradaki yaşayan e, öğrencilerden de duyuyorum bunları. Bakalım bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz, değerlendireceğiz. E, birlikte yaşayarak göreceğiz. Yani biraz go with the flow, akışına bırakma e, kafasındayım son dönemlerde. O yüzden böyle her şeyi akışına bıraktım. Her şey adım adım böyle oturacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi yarım saat mesafede de Hannover'e gidebiliyorum. E, daha büyük bir şehir, daha çok e, ne bileyim gezme, eğlenme veya işte alışveriş imkanları daha fazla. Ama burada da her şey var bu arada. Yani şehir beklediğimden e, daha modern, daha hmm, çok imkan barındırıyor. Mesela alışveriş merkezi var. Yani şehrin ortasında hani şöyle e, çirkin bir şekilde değil ama böyle şehrin ortasında tamamen e, şeye, o şehrin kendi yapısına uygun bir şekilde, kendi dizaynına uygun bir şekilde konumlandırılmış bir alışveriş merkezi var. Ve e, ne bileyim çevrede mağazalar, e, bir meydan, şehrin bir meydanı var bir kere. Hani küçük bir şehir olmasına rağmen. E, yine hani burada Altstadt dedikleri Old Town, yani eski şehir kısmı var. E, çok büyük olmasa da ha, bunların hepsi var. Okul var. İki tane okul var. Bir tanesi benim okulum, bir tanesi de e, diğer bir e, daha çok böyle Hochschule dedikleri bunların meslek e, üniversitesi gibi sayılabilecek bir okul var. Her neyse, e, şehirle ilgili izlenimlerim şimdilik bu şekilde. Okulla ilgili izlenimlerim de, okul da bu arada beklediğimden yine e, büyük. Yani kampüsü hani tabii ki bir İTÜ Ayazağa kampüsüyle ve ODTÜ, e, Boğaziçi, Bilkent gibi kampüslerle kıyaslanmayacak derecede tabii ki e, küçük. Ama yine de e, dört kampüsü var. E, ve önce bir büyük kampüsü var. Büyük kampüste de hani her şey modern. Ne bileyim e, derslere gittim, yemekhaneye gittim. Her yer tertemiz, yeni. Okul da çok eski bir okul değil bu arada. Onu da söylemem gerekirse. E, fakat e, mesela yemekhaneye gittim. Yemekhanede bir öğlen yemeği işte iki eurodan, hani iki buçuk eurodan işte maksimum dört buçuk euroya kadar, beş euroya kadar böyle bayağı bir şey yiyebiliyorsunuz ve birkaç seçeneğiniz oluyor. Atıyorum et yiyenler için et veya işte e, vejetaryenler için ayrı seçenek var veya pizza seçeneği var gibi seçenekler oluyor. Tatlı oluyor. Hani gerçekten onu da ilerleyen videolarda bekleyin. Tabii böyle hani şehir küçük bir şehir, sıkıcı olur mu falan dedim ama e, okulun özellikle hani öğrencilerin e, Toplulukları var. E, bunların başında E S N geliyor. Erasmus Öğrenci Topluluğu, e, öğrenci ağı diyebileceğimiz. Onun haricinde, e, böyle aynı İTÜ'de ola-, olan gibi işte ünü-, öğrenci kulüpleri var. E, belli başlı konularda işte ne bileyim etkinlikler düzenleyen. E, geçtiğimiz günlerde mesela Language Cafe diye böyle işte insanların sohbet muhabbet ettiği, farklı milletlerden insanların, e, sohbet muhabbet ettiği bir etkinliğe yine E S N'ye katıldım aynı şekilde. Yakın, yakın zamanda mesela Kampüs Festivali olacak. Orada görev al-, almak için başvurdum tabii ki. <laughs> Dur-, Onur durur mu? Durmadı. E, parti düzenleyecek yine E S N. Partide görev almak için başvuruda bulundum vesaire. Yani aslında yine öğrenci şehri diyebileceğimiz bir şehir. Onun haricinde, e, bir yeni bir bisiklet aldım. E, bisikleti okulda, okulda şöyle bir sistem vardı arkadaşlar. Bunlar, e, Fahrrad Flo, Flohmarkt diyorlar. Yani, e, bizdeki Türkçesi bit pazarı gibi bir şey yani. Bir, bisikletler için bit pazarı. E, bu bit pazarının şöyle mantığı: öğrenciler okula, e, eski ama kullanılmış durumda olan bisikletlerini satıyorlar anladığım kadarıyla. Okulda onları öğrencilere geri satıyor. Hani ufak tamirler yapıp geri satıyor. Bu şekilde yaklaşık otuz beş Euro'dan başlayan işte, e, yüz Euro'ya kadar maksimum çıkan fiyatlarda bisiklet satışı vardı ikinci el. Ben de hemen gittim, bisikletimi kaptım. E, elli Euro'ya. Onu da diğer videolarda gösteririm. E, burada çünkü herkes deli gibi bisiklet kullanıyor ve burada bisikletsiz bir hayat düşünülemez gibi bir şey yani. Çünkü sokakta hani toplu taşımada bu arada, e, öğrenci kartımla beraber e, tamamen ücretsiz kullanabiliyorum. Yani, e, şehir içindeki bu Hildesheim'deki bütün otobüsleri tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorum. Hani Türkiye'deki gibi mesela yüz dokuz lira bile vermiyorum. yüz dokuz lira olması lazım şu anda. Türkiye'de aylık öğrenci, e, akbili. Şimdi size söz verdiğim üzere, size söz veriyorum. <laughs> Bir şey oldu. <laughs> Söz verdiğim üzere ufak bir Hildesheim şehir turuna çıkıyoruz. Bakalım evimizin etrafında neler var. Haydi gidelim.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Evet, tekrardan eve geldik. Bu video biraz daha böyle şey olsun istedim. Hayatımdaki son gelişmeler. Almanya'ya yerleşiyorum. Almanya'da okumaya başlıyorum. Almanya'da ev buldum. E, yerleştim. Yerleşiyorum. E, umarım e, beğenmişsinizdir. E, yorumlara mutlaka ve mutlaka ne tarz içerikler bekliyorsunuz? Yani burada ne çekebilirim? Ev turu mu istiyorsunuz? Veya hangisini önce istiyorsunuz? Okul e, okulda bir gün mü istiyorsunuz? Veya soru cevap videosu mu? Bunları hepsini yorumlara bekliyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıyeten de dediğim gibi bu soru cevap videosu ile ilgili de sorularınızı yine yorumlara veya Instagram'dan bana özelden de yazabilirsiniz her zaman. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu yolculuğumda buradan hemen aklıma şey geldi bak. Anılar şu anda gözümde canlandı. Polonya'ya da ilk gittiğimde böyle bir video çekmiştim. Ve orada demiştim ki e, bu yolculukta siz de benimle beraber e, öğreneceksiniz. Siz de benimle beraber bu yolculuğa sizi taşıyacağım demiştim. E, yine aynı şeyi söylüyorum. Almanya yolculuğumda sizleri de yanımda götürmek istiyorum. Umarım siz de bana katılırsınız. Etkileşimlerle gösterirsiniz ve benim yanımda olduğunuzu her zaman e, hissediyorum. Yepyeni bir dönem başlıyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.